Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hocam hoş geldiniz. Sizleri görmekten çok mutlu olduk. Allah hepinizden razı olsun. Hafız da var işlerinde herhalde, değil mi hocam?
İhsan Hoca'nın hafızı bu, tam hafızdır.
Hangisi?
Kadrolu hafız.
Öyle mi? Maşallah.
He, haktan.
Maşallah.
Biraz kendi neyse saklıyor arada.
İhsan Küçükken mi? İhsan Küçükken
Hocanın ismini söylesene. Ha.
İyi hafızsın o zaman.
Kuvvetli hafızlığı var, ezber alırım.
Ha? İhsan hocamın hafızları sağlam maşallah.
Harun Hocam'dan gençler, Harun Hocam'dan çoktandır tanışıyoruz. Benim resmiyette yok da diğer bir ismim Sait. Çocuklar pek bilmezler.
Öyle mi hocam?
Evet. Hafız, Harun Hocam da ta İmam Hatip'te talebelik yıllarından beri tanışıyoruz yani.
Evet, Sait hocamla, Muhammed Sait hocamla, Sait ismini siz pek bilmiyorsunuz herhalde.
O zaman...
Muhammed Sait hocamla biz ta hafızlık yaparken böyle birkaç arkadaş Muhammed Said hocamın yanına giderdik. Muhammed Said hocam o zamandan ilimle meşguldü, kitapla meşguldü. Kitabı çok severdi. Bize de sevdirdi. Allah razı olsun. Zaman zaman beraber derslere de giderdik. Mutlaka hemen hemen her gün hocam yanınıza uğrardık değil mi?
Evet.
Hatta arkadaşlar şöyle biraz daha gelir misiniz?
Gelin gelin he. Yakına gel.
Samimiyet açısından sizlere biraz daha yakın olayım.
Gel, gel. Kayra gel. Gel gel. Ahmet gel, gel.
Şimdi gelin size küçük bir hatıra anlatacağım arkadaşlar. Bilmiyorum Muhammed Hocam hatırlar mı ama şimdi hafızlık yaparken arkadaşlar, hatta hafızlığımız bitmiş. Tabii bitmiş, tabii.
Evet. Hafızlığımız bitmiş. Lisede
Hafızlığımız bitmiş. İmam Hatip'te okurken arkadaşlar Muhammed El-Leysi isminde Mısırlı muhteşem bir kurra, muhteşem bir hafız, muhteşem bir okuyucu var. Tabii biz tanımıyoruz. Sene 2006 arkadaşlar.
Evet.
2000 veya 5. Belki de 4.
4.
2004. Bu Muhammed El-Leysi denilen hafızı ben hiç tanımıyorum. Kültür Eğitim Vakfı'nı biliyorsunuz değil mi? Onun cadde girişinden kapısı var. Oradan içeriye girdim. Kulağıma bir Kur'an sesi geldi. Ama sanki o zamana kadar hiç Kur'an dinlememişim. Öyle muhteşem bir okuyuş. Mü'min suresinden okunuyor ayet-i kerimeler. Ama ses nereden geliyor? Böyle deli gibi ses arıyorum. Yukarıya doğru merdivenlerden çıktım. Baktım ki bizim Muhammed Hoca'nın odasından geliyor. Bürosundan geliyor ses. İçeriye girdim, beni gördü Muhammed Hocam. Dedi ki gel gel hafız dedi. Yeni bir hafız buldum dedi. Öyle orada oturduk. Muhammed El-Leysi denilen, mutlaka dinleyin. O günden bugüne daha onun üstüne bir okuyucu dinlemedim.
O gün dinledim. O günden bugüne de daha dinlemedim öyle bir okuyucu.
Allah rahmet eylesin. Vefat etti o da.
Evet, 2006 senesinde gırtlak kanserinden Mart ayında, Mart ayının 6'sında Muhammed Elleysi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Muhammed Elleysi'yi ben Muhammed Said Hocam'la tanıdım. O yüzden hiç unutmam. Hiç unutamam. Allah sizden de razı olsun hocam.
Amin. Amin.
Dolayısıyla böyle bir hatıramız olmuştur arkadaşlar. Ne mutlu bizlere ki Cenab-ı Allah bizleri bu yolda, Kur'an yolunda, kendi yolunda bizleri kendini tanıtmak suretiyle bu yolla bizleri kendisine hizmetçi etti.
Amin.
Cenab-ı Allah hadim etti. Bunu devam ettirebilecek ihsanı bizlere nasip eylesin diyorum arkadaşlar. Şimdi biz hocamla, Muhammed Said hocamla ta geçen hafta aslında buraya gelecektiniz. Geçen hafta müsait olamadığımızdan bu haftaya biz sizleri bekledik, geldiniz. Hocamız bir ayet, bir hadis söylemişti bizlere. Arkadaşlar önce bir şöyle cami, hangi camidesiniz, neredesiniz onu sizlere söyleyeyim. Burası üniversite içerisindeki üniversite camii. Üniversitede 3 tane camimiz var. Aşağıda lojmanlar bölgesi var. Orada bir camimiz var. Üniversite Lojmanlar Camii. Burası üniversite camii olarak geçiyor. Bir de hastanenin karşısında Darülfünun Camii var biliyorsunuz. Üniversite meskeninde 3 tane bu şekilde camimiz var. Arkadaşlar içinde bulunduğumuz cami Üniversite Camii. Şöyle bir özelliği var bu caminin arkadaşlar. 1970 yılında yapımına başlanmış, 1980 yılında tamamlanmış. 10 yıl sürmüş bu caminin yapılması. Birçok kimsenin emeği var. Fakat bu caminin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Üniversite Camii Türkiye'deki üniversitelerin içinde camisi olan ilk defa cami yapılan yerdir. Yani hiçbir üniversitede cami yokken Erzurum Atatürk Üniversitesi içerisinde yapılan ilk camidir burası. Ve birçok zorluklarla yapılmıştır. 70 yılında, 1970 senesinde yapılan başlanmış, 80 senesinde yani 10 yıl süren bir çalışma neticesinde bu cami olmuş. Zor şartlarda yapılmış arkadaşlar. Şimdi bugün elimizde birçok nimetler var. Cenab-ı Allah bizleri birçok nimetle taltif etti, ediyor. Bugün gerçekten özgürlük anlamında çok çok ileri seviyelere ulaştık. Arkadaşlar bu cami, içinde bulunduğumuz bu cami yapılırken bu caminin yapımına karşı çıkan, yani uzun sürmesinin sebebi o. Nice nice insanlar olmuş biliyor musunuz? Bu cami yapılmasın diye. Değişik bir zihniyet söz konusu.
Bütün engellemelere, bütün efendim yapılmasına karşı çıkan kimselere rağmen burası yapılmış. Elhamdülillah. Onun için ben bugün aklıma şu geldi. Tevbe suresinde arkadaşlar bir ayet-i kerime var. Tevbe suresinin 18 numaralı ayeti kerimesi. Estağfirullah. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir ve ekâmes-salâh ve âtez-zekâh ve lem yahşe illallâhe fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Tevbe suresinin 18 numaralı ayeti kerimesi. Cenab-ı Allah buyuruyor ki arkadaşlar, Allah'ın mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazını dosdoğru kılan, zekatı veren ve ancak Allah'tan hakkıyla korkanlar inşa ederler. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ, Allah'tan hakkıyla korkanlar inşa ederler. Ve umulur ki doğru yolda olanlar da bu kimselerdir. Bakın şimdi arkadaşlar, yeryüzünde Allah'ın mescitlerini inşa edenler ona iman edenlerdir. Yeryüzünde Allah'ın mescitlerini inşa etmek iki yönü vardır. Bir, madde yönü vardır, bir de mana yönü vardır arkadaşlar. Maddi yönü nedir? İşte taşıdır, tuğlasıdır vesaire. Yani cami bir inşaatın yapılması için gereken malzeme ne ise müminlerin bir araya gelerek maddi yardımda bulunmak suretiyle böyle bir yeri inşa ettirmeleridir. Bizim Necip milletimiz bu konuda oldukça duyarlıdır arkadaşlar. Allah bu milletten ebeden razı olsun.
Amin.
Ne zaman, zaman zaman yardımlar isteniyor biliyorsunuz. Falanca yerde mescit yapılacak, falanca yerde cami yapılacak, falanca yerde Kur'an kursu yapılacak. Bu millet hiçbir zaman bu isteği geri çevirmemiştir. Sizler, sizlerin babaları, sizlerin dedeleri, onların babaları, ecdadımız, şöyle bakın ülkemize, ülkemizin efendim şehirlerimizde yapılan mescitlerimize, camilerimize, tamamen bu milletin katkısıyla, el atmasıyla, yardımıyla olmuş işlerdir. Şimdi bu işin madde yönü arkadaşlar. Bu elbette ki olması lazım. Bizim milletimiz de bunu zaten reddetmiyor, geri çevirmiyor. Bir de mana yönü vardır. Yeryüzünde Allah'ın mescitlerini Allah'a iman edenler inşa ederler.
Müfessirlerimizden bir kısmı bunun işte maddi yönüne dikkat çekerken bir kısmı da manevi yönüne dikkat çekiyor. Hocam uzatıyor muyum?
Yok.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi pandemi yaşadık sevgili gençler. Pandemiyle beraber pandemi bütün sadece ülkemizi değil bütün dünyayı etkileyen bir süreçti. Farklı bir süreçti. Herkes evine kapanmak zorunda kaldı. İşte bir takım hastalıkların ortaya çıktığı bir dönemdi. Bütün dünya olarak ciddi sıkıntıların yaşandığı bir dönemdi. Her şeyin etkilendiği bir dönemdi. Dolayısıyla camilerimiz de bu süreçten ciddi bir şekilde etkilendi arkadaşlar. Malumunuz birkaç ay camilerimiz kapandı. Camilerimize giriş yapamadık. Cuma namazı sanırım 2,5-3 ay civarı cuma namazı da kılamadık. Yani bu hemen hemen 10 cumaya tekabül eder. O süreçten sonra değerli gençler, kıymetli arkadaşlarım, camilerimizde çok ciddi bir şekilde cemaatin eksikliğini hissettik, hissediyoruz. Arkadaşlar, böyle bir yer inşa edilmiş. Bakın çok kısa bir şekilde şu içinde bulunduğumuz caminin yapım sürecinde ne tür sıkıntılarla karşılaştığını çok kısa olarak sizlere anlattım. Burası yapılmasın diye birileri ellerinden gelen her şeyi yapmış. İslam düşmanlığı adına tabii ki. Ama elhamdülillah yapılmış. Cenab-ı Allah bizi zor zamanlardan, sıkıntılı süreçlerden geniş zamanlara getirdi. Şu anda öyle bir sıkıntımız yok. Fakat bugün insanlar Allah'ın yeryüzündeki evi olan, mescitleri olan, Kabe'nin şubesi olan şu camilerimizi maalesef Müslümanlar Türkiye genelinde arkadaşlar. Sadece Erzurum'da değil. Ben 2-3 sene öncesine kadar İstanbul Başakşehir'de görev yapıyordum. Oradan buraya geldim. Orada da aynı sıkıntı var. Bu Müslüman millet, Müslüman Türk milleti nedendir bilemiyorum. Acaba böyle bir bahane mi arıyorduk? Bu pandemi sürecinden sonra korkunç bir şekilde camilerden uzaklaştılar. Hani desem ki kalabalıktan kaçıyorlar. Önümüzde AVM alışveriş merkezleri örneği var. Bir bakıyorum tıka basa dolu, diyorum yok o olamaz. Hani insanlar kalabalıktan kaçıyorlar da hastalığa yakalanmasınlar. Yok öyle bir şey de yok.
Yeryüzünde Allah'ın mescitlerini inşa edenler Allah'a ve ahirete iman ediyorlar ya, namazlarını dosdoğru kılıyorlar ya, zekatlarını veriyorlar ya ve Allah'tan hakkıyla korkan onlar ya, arkadaşlar nasıl sizden yardım istenildiği zaman elinizden ne geliyorsa 3 lira, 5 lira, 10 lira, 20 lira camimiz yapılsın diye desteğiniz söz konusu ise ondan daha da büyük desteğiniz namazlarınızı camilerde cemaatle kılmaktır arkadaşlar. Boş bırakmamaktır. Bakın lütfen. Allah'ın emanetidir buralar bize. Camiler bize Allah'ın emanetidir. Biz bu emanete ihanet edemeyiz. Bu emanete ihanet etmek de buraları boş bırakmakla olur. Bakın, bazı mezheplere göre, kıymetli gençler, bazı mezheplere göre namazlarımızı cemaatle kılmamız farz-ı ayındır. Yani bir kimse sebepsiz bir şekilde ben yatsı namazını evde tek başıma kılayım diyemez. Osmanlı'da özgür olan erkeklerin en büyük özelliği cemaatle namazlarını kılmalarıdır.
Ya.
Arkadaşlar biz camilerimize sahip çıkacağız.
Vurucu noktalara dikkat ediyor musunuz? Yani camiye geldiği zaman özgür oluyorsunuz ha.
Evet, kesinlikle.
Köleler yerinden çıkamıyor ya ki. Biz proje de yaptık.
Çok güzel.
Proje yaptık.
Aynen öyle.
Yani bu camilere cemaatlerin gelmemesi veya camideki cemaatin çoğalmasının azalmasının sebepleri nedir? Çoğalması için neler yapılır diye iki tane de TÜBİTAK'a proje sunduk.
Çok güzel. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlar yani bu bizim Müslüman cemiyetimizin sorunudur. Yani bizi bir şeyler uzaklaştırıyor camiden, farkındayız. Gençlerimize efendim camilerden, mescitlerden uzak, yani fonksiyonu kaybetti herhalde hocam.
Şimdi bunun nedenleri çok da biz şey yaptık da yani mesela bizim bu camiye yani cami ziyaretlerine devam etmemizdeki ana temel unsurlardan bir tanesi de mesela şu, çok sebepleri var da yani mesela çocuklar diyelim camiye gitmekten çekiniyorlar veya hocadan korkuyorlar. Hatta biliyorsun.
Evet.
Hafızlık yapmışsan sen bilirsin. <laughs> Sert sert mizaçlı mesela hocalar veyahut da camideki bazı gelen cemaatten bazı ihtiyarların çocukları caydırıcı hareketleri falan. Bunların hepsinin sebeplerini araştırdık biz. Epeyce bir sebep oluştu. Ve bunun çözüm yolları nelerdi diye şey yaptık. Mesela bizim bu projemiz bir vakit namaza geliyoruz ya çocuklar. Şimdi şu bir vakit namaza gelmek ne demek? Rivayetlerde var. 23, 25, 27'ye kadar işte sevapların artacak. Şimdi evde diyelim ki namaz kıldın 10.000 sevap aldın. Camiye geldin mi 27 inen çarpacaksın. Bir, ikincisi Müslüman Müslümanı gördüğü zaman günahı dökülür.
Her camiye geldiğinde bir şey öğrenirsin. Bir eksiğin varsa, birisi uyarırsa sakın gocunma çünkü orada bir şey öğrenirsin. Ha, bu arada bir şey daha aklıma geldi. Şunu da söyleyeyim. Benim hacı babam bunu bana söylerdi de. Sözün şey yaptım hakkını.
Estağfurullah, estağfurullah hocam, estağfurullah.
Ulemanın, iyi dinleyin az. Ulemanın kocamanı kocadıkça koç olur. Cühelanın kocamanı kocadıkça hiç olur. Şimdi her camiye gelince bir şey öğreniyorsunuz. İnsan öğrendikçe büyür. İlmi genişler, marifeti genişler, edebi genişler, hayası genişler. Daha olgun olur, daha ufku genişler, daha ileriye bakar. Cami deyip de geçmeyin. Camiler eskiden ilim yuvasıydı. Ama cahil bir insan ne olur? Boş işlerine uğraşır. Sonuçta da hiç olur. Camiler bizim için çok önemli. İşte devamiyet için de hocam mesela sosyal alan olarak bir aldık camiyi.
Evet.
Mesela sosyal alan olarak camiler daha güzelleştirilse, gençlerin ilgisini çeken meseleler koysa daha da çoğalabilir. Cami imamlarının işte gençlerinden ilgilenmesi hususunda, milli eğitimden öğretmenlerin bilhassa işte mesleki derslerde hocaların ilgilenmesi, ilahiyatçı hocaların bu konuda projeler yapması filan.
Evet.
Bunu hepsini ele aldık, inceledik.
Şimdi tabii hocam yani şunu özellikle gençler ifade etmek istiyorum. Allah öncelikle hepinizden razı olsun. Çok değerli. Şuraya gelmeniz. Bizim camimizin böyle yatsı cemaati de çok fazla olmaz. Niçin? Yerleşke olmadığı için etrafta. İşte lojmanlar çok aşağıda. Orada bir cami de var. Dolayısıyla bizim yatsı vakitlerinde, sabah vakitlerinde çok fazla cemaatimiz olmuyor. Sizin tabii böyle bir programla gelmeniz, böyle bir programda bulunmanız bu çok değerli arkadaşlar. İnşallah böyle söylediklerimi anlıyorsunuz. Bu çok değerli. Bunun bereketini çok fazlaca görürsünüz inşallah. Ama inşallah hocamın da anlattığı şeylerden yola çıkarak bu gerçekten ciddi bir sorun. Bu sorunu inşallah biz böyle mescitlerimize, camilerimize koşmak suretiyle canınızı sıkan zaman zaman hadiseler olabilir arkadaşlar. Yani siz camideki bir takım işte diyelim ki yaşlı amcalarımızın sert tutumlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlar sizi kesinlikle camiden dışarıya itmesin. Buranın asıl sahipleri sizlersiniz. Buraya asıl sizler sahip çıkacaksınız. Yani yaşlı bir amcanın Mesela az önce namazdan önce genç arkadaşlarımız gelmişti. İki kişi güreş tutuyordu. Çok hoşuma gitti. Caminin bu fonksiyonu da var arkadaşlar. Yani bir tane dede kalkıp da efendim lan camide güreş mi tutulur dediği zaman sizin o dedeye bunu anlatmanız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen camiden kendini dışarıya atamazsın. Buranın sahibi sensin çünkü. Buranın sahibi zanneden, kendisini öyle zanneden bir dedemiz, bir hacı amcamız da size böyle bir tavırla geldiği zaman oturtup, onu oturtup sizin anlatmanız lazım. Yani Resulullah bunu yaptırırdı. Ne var?
Evet.
Ne var yani? Camide güreş tutulmaz mı? Biz tutturuyoruz. Ben ne de tutan olsa tutarım yani.
Hı.
Arkadaşlar bakın biz caminin fonksiyonunu unutmuşuz. Bize camide biz zannediyoruz ki sadece geleceğiz, bir takım şekillerden ibaret namaz kılıp, hayır hayır. Hayatın merkezidir burası. Mesela Selçuklularda, Osmanlılara küttab denilen efendim ilkokul anlamında yerler yapılır. Eğitim burada başlar arkadaşlar.
Bir şey de ben arada söyleyeyim de.
Tabii ki hocam.
Mesela çocuklar bir de çok stresli olduğunuz bir zaman dilimler oluyor ya. Mesela bıkmışsan diyelim ki sınav haftasından çıkmışsınız, tamam mı? Stres yani böyle bir dolmuşsunuz yani kafada balon gibi. Ben mesela bazen yaparım. Hani bir de alttan böyle ısıtmalı camiler olursa sıcak. <laughs> Tamam mı? Tesbih, abdesti alın, tesbih alın, gelin oraya bir sırtınızı koyun bir yere. Şöyle gözlerinizi yumun, başlayın böyle. Allah, la ilahe illallah. Aklınıza ne gelen tesbih varsa gözlerinizi yumun. Hani meditasyon derler ya işte ruhun dinginliğini sağlamak için. Yani bu caminin içerisinde onu yaptıktan sonra iki rekatta namaz kılsın veya vakit namazı. Dışarı çık, girdiğinden arasında, çıktığın arasında müthiş bir fark olur. Onun için camilerde elinizden ya bizim bunu benim bu mesela bu yaptığımız işlemi size söyleyeyim, aklınızda kalsın. Tamamen camileri tanımanız, camilere alışmanız. Bunu devam ettirin. Hocam demek istediği o. Devam ettirin. Gittiğiniz yerde camilere gidin. Yani bireysel değil de camilerde gidip cemaate karışıp beraber namaz kılmayı alışkanlık haline getirin. Bizim projelerimizin ismini de söyleyeyim. O ki bu arada açıldı. Daha çok da uzattık da. Birinci projemiz insan eşittir alışkanlıklarıdır. Sen alışkanlığın neyse olsun. Mesela diyelim ki Taha'nın dedesi devamlı namaz kılmaya alışmış. Vefat ederken abdest alarak vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Evet. Nasıl yaşarsanız Öyle ölürsünüz.
öyle ölürsünüz. Şimdi çok var. Mesela benim bir tane daha talebem devamlı dedesi hatim okuyordu. Kur'an okumaya alışkın. Kur'an okuyarak vefat etti.
Evet.
Bu iş böyle gider. Bir de insan eşittir çevresidir.
Çevrenizi ne kadar güzel tutarsanız siz o kadar güzel olursunuz. Şimdi bir adam burada olursa buraya uyacak. Bir de var ki kahvede şu anda farklı ortamlarda olanlar var. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Kimsenin son halini bilemeyiz. Kimseyi de böyle hor da görmüyoruz. Nefsimiz herkesten aşağıda. Ama çevre insan şeyinde, hayatında çok önemli bir faktör. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Arkadaş çok önemli. Bir arkadaş vardır seni camiye götürür. Birisi de vardır kahveye götürür, kafeye götürür. Çevrenizi siz seçeceksiniz. Allah size akıl vermiş. Aklını çıkart at, hiçbir şeye yaramıyor. Yaramıyorsun. Yani kusura bakmayın da hayvanlar bizden daha iyi işe yarıyor. Eti yenir, sütü içilir. Sen hiçbir şeye yaramıyor. Akıl bizde en önemli faktör. Allah ölüm gününe kadar hiçbir azamızdan bizi mahrum etmesin.
Amin.
Bahusus akıl nimetinden. Çünkü aklın olmadıktan sonra bir şeye yaramıyor. Hocam toparlayalım,
Kıymetli müdürüm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gençler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz sizi her zaman bekliyoruz. Lütfen her zaman gelin. Kapımız, gönlümüz size her daim açıktır. Hocalarımızla beraber, hocalarımsız ziyaret maksadıyla namaz kılmaya her zaman bekliyoruz sizleri kıymetli arkadaşlar. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah gönlünüzdeki dileklerinizi size hayırlısıyla lütfeylesin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Birer Fatiha okuyarak kapatalım inşallah. El Fatiha.